Yapmıyorsun sen? Ha? Neden yapmadın? Neden hala kaka yok? Bak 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 bak. Nedir bu erkek dayanışması? Niye babana yapmadın dün? Her gün bana yaparsın ya. Babası bir gün tatil oldu. Ona kaka yapmadı. Babasına temizlettiremedik. Bugün kesin gene anneye yaparsın sen. Günaydın. Günaydın. Nasıl muzur suratlı. Nasıl muzur suratlı. Ne? Nerede kaka hala yapmamışsın? Babana en iyi hallerini gösteriyorsun. Hiç bana yapmıyorsun böyle. Bütün nazı bana geçiyor. Bütün nazı. Ayaklar gene. Ne bu ayaklar gene tatlım. Tatlım. Günaydın sempatik erkeğim benim. Günaydın. Günaydın. Doydu mu karnın? İyi miyiz böyle? Hı? Ay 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 kıpır kıpır gene bu sabah. Kıpır kıpır gene bu sabah. <laughs> O surat ne? O surat ne? O muzur surat mı böyle? Ha? Keltoş yarim benim. Ah. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Şişman yanak. Ay, tombul surat. Oh, seni yerim yerim. Yerim seni adam. Yettin artık sen. Ah.